Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. La yu'minu ehadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz kendisi için istediği şeyi din kardeşi için de istemedikçe gerçek manada iman etmiş olmaz. La yu'minu iman etmez. Ehadüküm küm sizden birisi. Hatta yuhibbe sevmedikçe, istemedikçe. Li için ehihi kardeşi, kardeşi için. Ma yuhibbu sevdiği şeyleri. Li için nefsihi kendi nefsi için. Sizden birisi kendisi için sevdiği şeyi kardeşi için de sevmedikçe kamil manada, gerçek manada iman etmiş olmaz. Hadisten öğrendiklerimiz, kamil iman sahibi olanlar, olgun iman sahibi olanlar kendileri için arzu edip istedikleri şeyleri din kardeşi için de isterler. İşte benim bir arabam olsun, bir evim olsun diyen bir Müslüman, bir mümin aynısını kardeşi için de, Müslüman kardeşi için de dilemeli. Kişinin din kardeşi için arzu ettiği şey iyi ve hayırlı şeyler olmalı. Yine kendisinin başına gelen kötü şeyler için değil de iyi şeyler, sevdiği şeyler için olmalı. Benim başıma böyle bir musibet geldi, onun başına da gelsin. Bu yakışmaz. Mümin için hayır istemek nasihat sayılır. Yine bu şey de olabilir, kıskançlık ve benzeri şeyler için de uzak durmak gerekir. Kişi başkasında olan bir şey bende yok, onda da olmasın. Yine bu kamil bir mümine yakışmayan bir durumdur. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. 11. hadisimiz din kardeşimizi düşünmek üzereydi. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.